Kötü bir haber aldım. Biriyle görüştüm. Aileden. Anında, anında yeni bir köpek ertesi havlamaları patlattı duyduğunuz gibi. Böyle telefonlarımı bile takip ettikleri belli oluyor. İlk değil, sonda olmayacak. Hilmi Türkmen'in hayvan gezdirmeyin dediği parkta. Kameradan uzak. Görünmezlik kapıyı büve. Hı hı. Allah yardımcımız olsun. Başka kimseden ümit yok. Hiçbir kurumdan. Ee, sabah bir kısa video paylaştım. Sifonlar ertesi gaza gelip neden korkmadığıma dair o liste uzar be. Saya saya gün geçer. Neden korkmam, kimden korkmadım. Hadi bakalım. Hangi yaratıklardan akrepler bile soktular. Yılan gelse korkmam. Ve saydım diye o kurumda, devlet kurumunda anında buradan gönderildiler uçan maymun olarak. Böyle takip ediyorlar. Çayım hazırdır. Bakalım nasıl bir sahne kurmuş şimdi bu bok decali. Gördüğünüz gibi pencereyi açar açmaz bana böyle tersleyen geldi oraya süpürme. Yaprak dolu orası. Onların nasıl döküldüğü belli. Bu oraya dayanıyor. Çiş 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 azot fosfor kabız. Öyle dökülüyor onlar. Ağaçları öldürüyorlar be. Bakın karşımızdaki ağacı kestiler çünkü öldürdüler onu. Bakın iyi oradaki ağaç yarım. Ne oldu lan o kök? Bir daha bir tane daha bir çeşit daha var orada. yirmi dört saat nöbetçiler ve devlet bunların kellelerini almıyor. Liderlerinin yani. İnsanları öldürüyorlar. Karıştırdık.
Manzarada değişiklik yok. Havlama operasyoncu gidiyor. Telefonumdan haberdar olarak. Bismillahirrahmanirrahim. Zor durumdayız. İş yerimize baskı var. Bazı değerleri elden çıkarmak zorunda kaldık. Kim satın aldı tahmin edebiliyorum. Beni dinlemiyorlar ki. Köpekli işe almayacaksın be. Casustur. Sabotajcıdır. Askerdir. Hı hı. Dinlemediler. Şimdi git kirala otur. Sanki rahat bırakacaklar. Sitesinde olanı anlattım. O tabanlı taşımacıyla. Yapacak bir şey yok. Destek olan yok. Satışlar iyi gitmiyor. Çünkü kesinlikle baltalıyorlar. Kurduğu ağla böyle fiyatları kaç misline yükselttiği gibi beş kuruş tanesi al diye de teklif verir baltalamak için. Evet, görüyorsunuz yani, duyuyorsunuz. Anında telefon sonrası alay eder gibi hav havlar. Böyle takip ediyorlar. Deccal budur be. Başka cevabım var. Ben söyledim diye araştırın komşu ölümlerini, kedi tüyü falan filan diye. Anında sosyal medyaya çıkarabiliyor kullarını, kedi tüyünden olmaz diye. Bok koklayan profesörden.
Bok kokusu yararlıdır diyenden. Çok moralim bozuldu. Saçmalayabilirim. Hmm. <laughs> Pencereyi açar açmaz bana çıkışan makineyle. Şimdi niye süpürmüyor? O yapraklar nasıl dökülüyor orada? Tam apartmanımızın girişinde. Açık ve net belli. Baba babam. Ne diyeyim be, vay anasını be. Bunlar nelere kadir ve kadiriye. Ne çabuk bitirdiniz kumrular. Nelere kadir ve kadiriye bunlar be. Siz bunları, bu şeytani ağı ortadan kaldırın. Herkese refah yağar. Siz bunlara göz yumun. Bütün Türkiye'nin geliri bunların ceplerine girer. Söylemiş olayım. Ne varsa, emlak dahil. Hepinizi evinden eder bunlar. Kardeşimi ettikleri gibi. Bunun peşinde olduklarını belirttim daha önce. O tavanlı taşımacı, mobilyacı, daha önce burada bulunan ve komşusu köpekli ve balkonuna dadandırılan kedilerden belirttim. Sonuç belliydi yani. Fazla öyle dilenir gibi reklam koymak istemiyorum. Reklam ajanslarına da gücümüz yok. Sosyal medyada birkaç reklam yapıştırdım. Hiç arka çıkan yok. Gidin başka yerden alın. Deccal'dan. Sen atölye koymuşsun, bir şey üretiyorsun, ne yarar? Alıcılar Deccal'in emrinde olduğu zaman. Alıcılar ve dağıtıcılar. Aynı, aynı bu çiftçiler de aynı şeyi yaşıyor. Hmm. Distribüsyon diyorlar. Dağıtıcılar, hal, şu bu, taşıyıcılar. Hepsi elinde. Ağı kurmuş. Bu ağı çökertmelisin devlet.
O ağ senin elinde olsun. Derin devlet deccalin değil. O şekilde fiyatlara böyle hepsine karar verir. Hiç kurtulamazsın devalüasyondan. Paran sürekli değer kaybeder. Sıfıra kadar iner. Tüm ülkeyi kapar, cebine atar. Çayın bitti, tek gösterdiği o havlayanı komutla, zamanlamayla şaşmaz, kendini gösterecek. Nanik. Çayım bitti. Evet. <laughs> Millete bak be. Bu, bu pisliklere göz yumuyorlar apartmanlarında, her yerde. Sonumuz Filistin gibi olacak. İş işten geçtikten sonra Allah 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 diye yalvaracaksınız. Depremde yaptıkları gibi. Ta kaç şiddetinde deprem oluyor. Başka yerde sorun yok. Kaç lan bütün şehrin yarısı. Neden? Çünkü böyle apartmanları çürütüyorlar azot, fosfor, gazla. Ve buna göz yumuyorsun. İş işten geçtikten sonra siz Allah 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 diye yalvarmanız işe yaramaz. Ne diyor Allah? Bir adım at, ben onun adım atayım. Sen sıfır adım at. Şeytan adımları atıyor. Böyle de çürütüyor. <laughs> Bu iş sadece yalvarmakla, yakarmakla olmuyor. Bir adım atacaksın. Nerede şimdi sinekler? Geçen gün buraya konan anamla görüşüyorum diye toksoplazmalı P K K diye. Nerede duvarı simsiyah eden, panjuru simsiyah eden sinekler? Çünkü bir adım attım. Nerede ağaçta altışar kedi bok yığınları, bok yığınları? Çünkü bir adım attım. Bok decali, bok decali diye diye. Nerede akrepler? <laughs> Bahçede akrepler var diyordular. Örtmek için.
Hey, şu komşunun ağzına verdiğin şu devasa Avrupa'dan gelen arılardan bir tane göndersene. Onların da soyunu tüketeyim. Bu şeytan, evet duyuyorsun beni, buradan takip ediyorum, gönder. Çünkü kısa videoda bahsettim kurumda çalışanlar anında gönderdi merdivenden aşağı ve karşıya. Onlar da enselenecektir. Bekle gör. Evet, iş yerine gidiyorum. Anında getirmiş köpeğini iş yerine. Tasmasından salıp koşturuyor. Seven sevene. Böyle işini baltalarlar. Kendini suçla. Beni işsiz bırakmak için bütün iş yerini batırır ben. Bu artık çalışmıyor. Hakime savcıya vereceğiz. Buradan devlete sesleniyorum. Yardım edin. Başka yerden alacağınıza bizim atölyeden alın. Toki muki ne varsa. Tek değeri evini elinden aldılar. Belliydi zaten buraya dayattığı o yamuk tavanlı mobilya taşıtından ta oradan buraya. Balkonundaki kedilerden, yanındaki hayvanlardan kuşatmış resmen. Kim bilir kimin hangi FETÖ'nün hücre evi olacak şimdi. Ve anında bir müşteri çıkmış, tek bir tane. Umarım yabancı para basında sattım. Çünkü anında Türk parasının değerini düşürür. Yarı fiyata. Burada işim bitti. Şikayetlerim yeter. Tekrar bitirmişler. Yine atmıştım. Açlar. Hayırlı sabahlar. Hayırlı işler. Bir doksan bile göstermedi. Tek bir sinek bile göstermiyor. Tek gördüğüm sinek abdest alırken aynanın üstüne kondurulan.